Kupa uygulaması nedir? Kupa uygulaması cilt yüzeyindeki kan akımını vakum yardımıyla arttırdığımız bir geleneksel ve tamamlayıcı tıp uygulamasıdır ve ikiye ayrılır. Eğer sadece vakumlama yapıyorsak bu kuru kupa uygulaması. Eğer vakumlama sonrası küçük çizikler atıp tekrar vakumlama yapıyorsak bu yaş kupa uygulaması yani hacamat uygulamasıdır. Günümüzde oldukça popüler olan hacamat uygulamasının aslında tarihi çok daha eskiye dayanmaktadır. İbn Sina vücuttaki toksinleri azaltma metodu olarak hacamattan bahsetmiştir. Antik Mısır'da ya da dünyadaki farklı medeniyetlerde de kupa uygulamaları sıklıkça yapılmaktadır. Günümüz tıbbında da hacamatın nasıl etki ettiği araştırılmaktadır. En popüler teorilerden bazıları ise vücuttaki toksinleri yani toksik maddeleri ciltteki küçük insizyonlar yardımıyla atmaya çalışmaktır. Popüler bir uygulama olan hacamat uygulamasını herkes yaptıramaz. Özellikle kalp yetmezliği olan kişiler veya anemisi olan yani kansızlığı olan hastalar, özellikle dokuz buçuğun altında hemoglobin seviyesindeki hastalar, hemofili hastaları, aktif kanser tedavisi gören kişiler hacamat yaptırmamalıdır. Peki hacamatı kimler yaptırabilir? Sağlıklı kişilerde bağışıklığı arttırmak için hacamat uygulaması yapılabilir. Ama hacamatın etkili olduğu diğer bir alan ağrı tedavisidir. Özellikle kas iskelet sistemi ağrılarında, romatizmal ağrılarda, migren ağrısında hacamatın oldukça faydalı olduğu bilinmektedir. Uyku bozukluğu veya yorgunluk sendromlarında da hacamat oldukça faydalıdır. Hacamat uygulamasıyla ilgili en sık karşılaştığımız sorun ise bu uygulamanın Sağlık Bakanlığı onaylı hekimler tarafından yapılmayıp yetkisiz kişilerce merdiven altı, ev veya farklı ortamlarda yapılmasıdır. Bu tarz durumlarda çizikler kalıcı halde vücut yarası olarak devam eder. Çok kan kaybına bağlı anemi, yorgunluk, halsizlik görülebilir. Yani özetle fayda beklerken zarar görebilirsiniz. O yüzden bu uygulamayı mutlaka Sağlık Bakanlığı onaylı sertifikaya sahip hekimler tarafından yapılmasına özen gösterin. Hekiminize bu konuyu danışın.